Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi bir soralım bakalım aklınızdaki kişiye. Siz ayrıldıktan sonra hayatına biri girmiş mi? Biriyle beraber olmuş mu? Gerçek anlamda, duygusal anlamda bir yakınlaşma yaşamış mı? Hadi bir bakalım. Benden ayrıldıktan sonra, ayda da ayrı olduğumuzdan beri biriyle oldun mu? Biriyle bir şeyler denedin mi? Başkasına yan gözle baktın mı? Bir bakalım. Arkadaşlar bu kişi aslında dışarıdan baktığımız zaman sanki çok böyle kolay, hani böyle herkese mavi boncuk dağıtabilecekmiş gibi enerjisi olan, flörtöz bir yapıya sahip olan biri gibi gözüken bir yapıda. Ama içsel olarak baktığımız zaman ikili ilişkileri, yani biriyle flört ilişkisini, sevgililik ilişkisini çok zor, o bağı çok zor kurabilen biri olarak gözüküyor. Yani dışarıdan hiç güvenilmeyen bir tip olabilir veya işte herkesle flörtleşiyormuş gibi, herkese mavi boncuk dağıtıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Ama gerçek anlamda biriyle sevgili olabilmesi için, o bağı kurabilmesi için çok böyle zorlanan biri. Yani bunu kolay kolay başarabilen biri değil. Şimdi o mavi boncuk ve flört meselesine gelelim. Aslına bakarsanız bu kişi bir arayış içerisinde değil. Hani hayatımda biri olsun, biriyle olayım değil. Bu kişi de artık narsistlik mi dersiniz, egoistlik mi dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum ama bu kişi karşıdaki birinin ilgisini almaktan hoşlanıyor. Yani bir işte kadın veya erkeğin diyebilirim. İlgisini almaktan hoşlanıyor. Bununla besleniyor. Sonrasında da dönüp gidiyor. Yani kimseyle burada baktığımız zaman duygusal anlamda bir ilişki, bir beraberlik vesaire hiçbir şekilde yok. Çünkü zaten aklı sizde. Sizinle ilgili çok ciddi bir merak duygusu var. Size ulaşmak için yollar arayan bir enerjide gözüküyor. Normal olarak zaten şu anda ekstra kapalı dışarıya. Ama birileriyle de konuştuysa işte sosyal medya üzerinden olabilir, fiziken olabilir. Bu tamamıyla kendi ruhunu besleme amaçlı, karşı tarafın ilgisini alma amaçlı ve onu aldığında da işte duygusal anlamda kendini tatmin edip aa işte tamam falan egosunu yükseltip arkasını dönüp giden bir enerjisi var. Net olarak söyleyebilirim. Burada herhangi bir üçüncü şahıs enerjisi yok. Öyle bir arayışta da değil. Öyle bir şey şu an gündeminde de yok. Hani olabilir, siz diyebilirsiniz sosyal medyadan ekliyordur falan filan. Onlara hiç takılmayın. Boş meseleler. Gerçek anlamda hiçbir duygu bağı yok şu an kimseyle ki olamaz zaten çünkü bütün enerjisi şu an size odaklı gözüküyor.
Sizinle ilgili genel duygusuna bir bakalım şu anda. Sizden şans isteyecek. Bir de böyle özellikle sizi kıskandırmak için bazı hamleler yapmış olabilir. Sizin dikkatinizi çekmek için veya sizi harekete geçirmek için. Burada çünkü karşı tarafla ilgili, yani üçüncü bir kişiyle alakalı, atıyorum siz mesela işte daha öncesinde o sosyal medyadan birini eklediğinde belki işte ayrıyken, kavgalıyken ona işte mesaj atıp saydırmış olabilirsiniz. Örnek veriyorum. Şu anda da bunu denemek için öyle bir hamlede bulunmuş olabilir. Çünkü burada bu yaptığı davranışların altında sizinle ilgili bazı tutumlar var. Yani sizi harekete geçirmek, sizi kıskandırmak. Oradaki amaçta da sizin enerjiniz geliyor. O yüzden böyle kaygılanacağınız, işte ah gitti başkasıyla başkasıyla konuşuyor falan, böyle kendinizi böyle bir karamsarlığa sokmayın. Gerçekten hiç kimse umurunda değil şu anda. Sizinle ilgili böyle özellikle üçlü vadedir. 3 gün, 3 haftalık bir süreç olabilir. 3 aylık bir ayrılık süreci içinde olabilirsiniz. Bu süreç içerisinde beklemede olan, askıya aldığı şeyleri artık böyle hayata geçirip, biliyorum bizim bir şansımız daha var, bana bir şans daha verir misin diyeceği bir enerjiyle beraber size bir iletişim kuracak, adım atacak olarak gözüküyor. Umarım hepinizin hakkında hayırlısı olur. Aldık, kabul ettik.